Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraberce Stumble Guys'ta tek bir oyunda tekte şampiyon olmaya çalışacağız. Arkadaşlar tekte şampiyon olmaya çalışırken siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar iyi seyirler. Videoları arkadaşlar uzun yapmamaya çalışacağım. Ama uzun istediğiniz zaman yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar video daha doğrusu video diyorum. Oyun başladı. Arkadaşlar eledim oyuncuyu. Hop şunu biçtim. Gel bakalım. Bu da gitti, bu da gitti. Arkadaşlar ilk turu kazandık. Şimdi sırada ikinci tur var. Şu andaki iyi gidiyorum. Arkadaşlar şimdi şunları biçtim. Ay bunlar neden elenmiyor? Getir. Bunu da eledim. Şunu da biçtim.
Hadi bakalım. Oh, çok az kalmıştı. Yes. Arkadaşlar son anda kurtardım. İyi gidiyoruz şu anda bence. Ya şunu da bir türlü biçemedim. Tamam, biçemedim. Güzel. Ve geçtik. Herhalde onlar geçemedi arkadaşlar. Ve arkadaşlar şampiyon olduk. İlk turumuzda arkadaşlar şampiyon olduğumuza göre videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar yorumlarda ne kadar zaman istediğinizi yazabilirsiniz videolarda. O zaman görüşürüz.